Maçtan önce de ifade etmiştim. Çok kolay olmayacağını ve nitekim de öyle oldu. Ee, formasyon olarak birbirimize yakınız demiştik ama bugün rakip biraz bizi şaşırttı aslında. Ee, karşılarken beş üç iki karşıladılar. Hiç beklemediğimiz bir şeydi. Biz de oyun planlarımızı biraz değiştirmek zorunda kaldık. Kurarken de oyunu üçlü kuruyorlardı. Ee, biz de baskılarımızı otomatikmen değiştirdik. Valla genel anlamda e, memnun muyum? Oyuncuların önce de ifade etmiştim. Mücadelesinden, azminden çok memnunum. Şunu da unutmayalım ki e, oynamayan oyuncu sayım, süre alamayan oyuncu sayım çok fazla. Bunun sıkıntılarını yaşıyoruz. Nitekim e, kadroyu açıkladıktan sonra, dün bunu ifade etmemiştim. Kadroyu açıkladıktan sonra iki tane çok formda oyuncu maalesef talihsiz sakatlıklar yaşadı. Pazar günü e, Hollanda'da Başar çok iyi bir sezon geçiriyordu. Maalesef bir sakatlık yaşadı. Kampta Emirhan yine, o da Hollanda'da süre alıyordu. Onu da kullanmak istemiştik ama maalesef onda da bir problem oldu ve e, maçtan iki gün önce de Yiğit Efe'yi kaybettik. Yerlerine oynayan bütün arkadaşların performanslarından memnunum ama biraz önce arkadaşlara da ifade ettim. Biz oyunu da bir tık üstüne katarak değiştireceğiz. Hiçbir şeyin kolay olmadığını söyledim. Gerçekten olmuyor. Birbiriyle ilk defa oynayan arkadaşlar var. E, ama biz amacımızda bir sapma olmadı. Bugünkü oyundan genel, genel anlamda memnunum. Mücadelelerinden memnunum. E, devam edeceğiz. Bir sonraki müsabaka Litvanya, Litvanya ile oynayacağız. Devam edeceğiz. Sakarya'da da bütün futbol severleri oraya davet ediyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında biraz önce ifade ettiğim bu. Biz iki tane hazırlık maçı yaptık Haziran ayında. İkisinde de aynı şeyleri yaşadık. Süreler diyorum. Aynı şeyi tekrarlamaya da devam edeceğim. Oyuncuların süre almaması sadece fiziksel değil, mental olarak da onları biraz zorluyor. Umut ediyorum bir sonrası için oyuncular daha fazla süre alır oyuncularım. Bizler de özellikle oyunun ikinci yarısı yetmişinci dakikadan sonra daha farklı oyunlar düşünebiliriz. Çok formda oyuncularım var. Ya mesela sağ kenarla ilgili sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz maalesef. Emre Demir aslında oranın orijinal oyuncusu değil ama Sakaryaspor'da öyle oynadığı için biz onu kullandık. Ee, sakat oyuncuların yokluğu bizi maalesef üretkenlik anlamında biraz zorladı. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşça kalın.
Bizim için güzel bir maçtı. Hırvatistan e, bu grubun en önemli takımlarından bir tanesi. Aslında buraya Trabzon halkının önünde kazanmaya gelmiştik. Ama beraberlik de bizim için kötü bir skor değil. Kazanabileceğimiz fırsatlar vardı. Değerlendiremedik. E, dediğim gibi beraberlik de kötü değil. O yüzden üzgün değiliz. Basit gol yediğimizi düşünüyorum. E, açıkçası bize yakışmayan bir goldü. Bunun üzerine çalışmamız lazım. Basit goller yemememiz lazım. Özellikle gol attıktan üç dört dakika sonra böyle basit bir gol yemek moralimizi biraz bozdu. Ama onun dışında iyi bir oyun oynadığımızı e, düşünüyorum. Bence gerçekten iyi bir oyun sergiledik. Onun dışında Başakşehir'de de e, Çağdaş Hoca benim için çok değerliydi. E, bana ilk güvenen hocalardan. Gittiği için tabii ki biraz üzgünüm ama inşallah gelecek olan hoca da e, gençlere daha çok fırsat vererek önümüzü açar. Kulüp için en hayırlısı neyse o olur. Benim için çok önemli tabii ki. Takıma skorda özellikle katkı vermek benim için çok önemli. Çok mutluluk verici bugün. E, milli formanın altında gol atmak, bunlar çok değerli şeyler. Çok mutluyum o yüzden.
Ben teşekkür ederim.